Depresyon deyince biz neden bahsediyoruz? Depresyon diyebilmemiz için bir tabloya öncelikle zaman çok önemli. En az iki haftalık süren, ard arda iki hafta devam eden çökkün duygu durumla ya da anhedoni dediğimiz eskiden keyif aldığımız aktivitelerden keyif alamama haliyle karakterize bir tablodan bahsediyoruz. Bu anhedoni ya da çökkün duygu duruma ek olarak kişide iştah problemleri, uyku problemleri, konsantrasyon güçlüğü, öte yandan işte psikomotor aktivitede yani hareketlilikte azalma, yineleyici ölüm düşünceleri, suçluluk hissi, değersizlik hissi gibi belirtiler de görülebilir. Burada az önce söylediğim gibi tabii bu belirtilerin bir anlık olup kaybolması bize depresyon tanısı koydurmaz. Çünkü hepimiz zaten zaman zaman gün içinde daha keyifsiz, daha isteksiz hissedebiliriz. Ama bu dediğimiz gibi iki haftayı aşıyorsa ve en önemli şeylerden bir tanesi bu ruh hali günlük hayatımızı etkiliyorsa, işlevselliğimizi etkiliyorsa, iş yaşantımızı zorlaştırıyorsa, ev işleriyle ilgilenmemizi geciktiriyorsa ya da okula gitmemizi ya da derslere çalışmamızı, sorumluluklarımızı yerine getirmemizi engelliyorsa biz o zaman depresyon tablosundan bahsedebiliriz. Tabii bu belirtiler ortaya çıktığında bu primer olarak bir depresyon mudur? Yoksa fiziksel olarak bazı hastalıklar, örneğin işte hipotiroidi, anemi vesaire başka hastalıklarda da görülebilir ya da kullanılan bir takım ilaçların yan etkisine bağlı olarak da depresif belirtiler görülebilmekte. Tabii ayrıntılı bir öykü alındıktan sonra psikiyatristiniz tarafından eğer hani altta yatan başka bir şey var mı, başka bir şey olup olmadığı ile ilgili bir takım tetkikler yapılabilir ya da ilgili bölümlere yönlendirilebilirsiniz. Eğer bunlarla ilgili bir problem yoksa yaşadığımız şeyin depresyon olduğundan bahsedebiliriz.